Rockçı bir Mehdi beklemiyordun ha? Furkancı. <laughs> Avrupalı kökenliyim ya. Yani Avrupalı gibi rock seviyorum, evet. <laughs> Ne yapabilirim? İtalyan asıllı, Latin Avrupalı bir Mehdi beklemiyordum. <laughs> Ee, tamam Arapların içinden de çıktı. Bağdat, Bağdadi'ydi işte. Rahmetliydi tamam. Yani iki ayrıntılı gibi değil. Ve sizi dövenler de Yecüclerdi, öyle söyleyeyim. <clears throat> Yani sopalar yediniz ya. Sevgili Furkancı. Ben gerçek Mehdi'yim. Sıkıntı içinde zayıf olacak sabredecek dediği Muhammed'in. Muhammed'in ispatı dediği. Benim işte. Betlehem'de görünür dediği Mehdi benim. Hristiyan beni şey diyebiliyor, Karanlık Prens diyebiliyor. <laughs> Kandırılmış. Gerçek Mehdi benim. Görünüşte rockçı gibi görünüyorum. Yeah. Allah'ın bir şeyi bu. Yani kamuflajı mı ne? Diyeceksin artık. Hadi canım sen olamazsın falan diyor, geçiyor. Sen rockçısın falan. <laughs> Tanıyamıyorum. Halbuki Mehdi olmadan önce rockçıydım. Rock severdim, evet. Breakdance de yapmıştım ben gençliğimde. <laughs> Kafa üstü dönüyordum ya. <laughs> Kafa üstü, evet, ondan kel kaldım belki de. <laughs> Bir de şey yaptık böyle. Betonu dönülür mü ya, kafayı yedik. Çocukluk işte, neyse. Hmm. Yani izleyenler metal rock seven olursa kestim, kestiğim bölüm siz görüyor musunuz onu ben bilmiyorum ama bana mı görünüyor sadece? Klip bölümü var. Klipin, klipte orada izleyebilirsiniz şu, şu çalan şarkıyı beğendiysen. Yani Furkancılar pek rockçı olmazlar <laughs> tahminim. We are rockers man. Global takılıyoruz yani. Küresel takılıyorum. Ee, uyarıyorum, Amerika'da da uyarıyorum. Avrupa'yı da uyarıyorum. Hristiyan'ı da Yahudi'yi de uyarıyorum. Mehdi benim ben. Aa, şu dünyaya bayılıyorum işte. Yani rock severim, evet. Rockçı Mehdi beklemiyordun ha. <laughs> Yani barışçıl biriyim aslında, bakma. Anca uyarırım yani. Öyle. Yani, her ne diyecektim? Sizi patı, sopalayanlar böyle. Hani videosunu gördüm ya. O dövenler e, meşhur Yecüclerdir. Videoda detaylı anlattım, bakarsınız. Yecüc Mecüc burada yani, evet şu anda. Ben de İsa zannedilen Mehdi'yim. Evet, İsa topluluğundanım ya. Hı? Rab beni seçmiş. Mesih sanılan Mehdi benim, evet.
Ee, ve Antichrist işareti de bende. Muhammed'in anlattığı o e, sırtındaki ben falan, o da bende. Yanındaki sırtındaki işte bu andaki yara. Hepsi bende. Mezhep yasak. E, Kur'an'da Rum otuz ikiyi görüp hatırlatan yine benim. E, haçı kıracak olan yine benim. Haçtaki laneti bulan da benim. Videoda görebilirsin, ispatladım yani. Bu, bu kadar ispata rağmen artık Mehdi'ni tanıyamayacaksan o senin körlüğün be kanka. Ama haklısın. Kamuflaj dışarıda böyle Avrupalı, Avrupalı bir rockçı gibi görünüyorum ben, değil mi? Yeah. <laughs> Ama Mehdi'nim. <laughs> Kamuflaj yapmış Rab, anladın mı? Gizlemiş beni. Herkes tanı, tanıyamasın diye. Evet. Kamuflaj, kamufle etmiş yani. Hı hı. Ama gerçekten severim. Bak. Güzel, tınısı güzel, bayılırım. Ha, müzik seven böyle dans da severim, evet. Böyle Mehdi beklemedi ha. <laughs> Avrupalı Mehdi işte, ne bekliyorsun? <laughs> Evet. Ya, Latin Avrupalıyım, evet. İtalyan mı, İspanyol muyum yoksa? İtalyan mı, İspanyol mu? O, o bölgelerden işte. Köken olarak. Ama e, Muhammed'in ispatı olan da benim. Betlehem'le görünür dediği Mehdi'yim. Bak, kritik bir şey bu. Betlehem çıktı çünkü iki üç sene oldu. Ben sekiz senedir görevdeyim bak. Ama tanıyabilen neredeyse yok. <laughs> Çok az. Oh, yani. Yani şarkıcı gibi wow diyorum artık. What the fuck diyorum yani. <laughs> Tamam, sonra çözdüm olayı. Herkes tanıyamayacak. Sadece belirli kişiler. Belki de daha çoğunluğu Avrupa'dan olacak ya da Rusya'dan falan. Ya da Amerika'dan. Onu anladığım için e, sizden gelen tepkileri fazla kale almıyorum. <laughs> Anlıyor musun? Hı? Çünkü tanıyamıyorsunuz. Geçti. Rockçı gibi görünüyorum, doğru. Serserinin teki. Eh, uzaktan. <laughs> Ama kalbimi göremiyorsun tabii. Kalbimde İsa, Musa ve Muhammed, hepsine sevgi, saygı var. Tek Tanrı var. Hı hı. Zayıf olacak sabredecek dediğim Mehdi'yim işte. Savaşçı değilim ya. Veriyorum anca. Ama son Mehdi de benim. Kalan son Mehdi. Takla geliyor ya. Takladan sonrası bakla biliyorsun. Anlatmıştım. Videolarda görürsünüz izlerseniz. Takladan sonrası bakla. Kutup taklası. Hani olacak ya. <clears throat> E, kimisi iki bin yirmi sekiz diyor. Öyle, öyle, o kadar erken bile olabilir yani. Yaklaşıyor kutup taklası. O yüzden e, kime denk geldim bilmiyorum ama bir <laughs> e, inanmayan biriysen arkadaşım, yani gerçi Rab seçerse inandırır. Seçerse iyi bir, iyi biri olmaya çalış. Yani yaratıcının dikkatini çek. O seni inandırsın, kurtul. Kötülükten uzak dur.
İnsanlara, hayvanlara bile eziyet etme. Çünkü hepsinin bir faturası olacak. Bütün hataların bedelini ödeyeceksin. Affetmesi haricinde. Hı hı. Ve tek Tanrı hesaba çekecek. Ve tek Tanrı var. O da bizimkidir. Kur'an, Kur'an'ın sahibi. Diğer kitapların da sahibi aslında ama onlar bozuk halde. Tevrat, İncil hepsi bozuk halde. Yarı holy. Değil mi? Yarı unholy. <laughs> Yani böyle bozmuşlar. Yani Kur'an'a ihtiyaç, bir ihtiyaç üzerine inmiş Kur'an. Ve değiştirilemez yapılmış. Neden? Diğerlerine <laughs> yarı holy kalınca anlamışsındır neden değiştirilemez yaptığını. Anladın mı? Hı. Matematiksel bir sistemle korunuyor ya. Değiştiremiyor kimse. Kur'an'ı değiştiremiyor. Arapçayı değiştirerek işte başörtüsü eklemiş. Bir onu yapabilmiş. Onu da yakaladık çok şükür. Mehdi'ni uyardı. Başörtüsü emir değil. Hı. Yani boşuna üniversiteden oldun yani. Başörtülü orada mısın? <laughs> Kandırıldı. Senin hatan değil. O yöneticilerin, e, din, dini e, yöneticilerin hatası. Yani üniversiteden onların yüzünden oldun. Aslında başörtünü çıkarıp girebilirdin. <laughs> Trajikomik ha. Geçmiş olsun diyeyim neyse. Ha, bu arada şey, dayak yiyen Furkancı arkadaşlara da e, geçmiş olsun diyeyim. Kuytul Hoca nasıl bilmiyorum ama yani e, hadisçi ise yanılabilir. Yani hadisler çünkü yanıltıyor. Ben Mehdi'niz benim, bana Deccal dendi bu ülkede. Onu bilin de hadis kaynağı kirli. Onu bil de. Ee, çok böyle değişik yani Kur'an'a aykırı konuşuyorsa bilmiyorum e, Kuytul Hoca nasıldır? Ama Mehdi'ni tanıyanlardan olamadı herhalde. Hı hı. Benim çünkü burada. Mehdi burada evet. Gerçek Mehdi benim. Yani kalan son Mehdi daha doğrusu. Adnan Oktar'dan sonraki. Adnan Oktar Kodes'te biliyorsun. Süfyan Erdoğan, sizi dövdüren Erdoğan onu Kodes'e tıktı işte. Şaklaban deyip. Gördüm ben şahidim, şaklaban dedi ona. Mehdi'lerden birine şaklaban dedi. <laughs> Cahili görüyor musun? Hı. Hı hı. Ee, ne diyeyim? Herkes ettiğinin karşılığını görecek. Evet. Adnan Oktar benden önceki Mehdi'dir. Hapisteki, e, hapiste şu anda. Yani Gerçek Mehdi burada olduğunu fark edin ve üzmemeye, sıkı, fazla bunaltmamaya çalışın. Kedicikleri olsun, diğer arkadaşlar olsun. E, hatta krallar gibi ağırlayın. <laughs> Krallar, kraliçeler gibi. Kedicikleri falan. Eziyet etmeyin, bedelini ödersiniz. Söyleyeyim yani. Onlar çünkü e, benden önceki Mehdi'nin müritleri. E, kendinize edersiniz. Gardiyanlar denk geliyorsanız birinize denk gelirse iyisin. Sonra cehennemde beter duruma sen düşeceksin. Dikkat et. Erdoğan ben değil. Ben hemen çıkarırım Erdoğan Oktar ve kedicikleri. Tanınabilsem de. Diğer aslancıkları da tabii arkadaşlarım. Çıkartırım ben olsam, e, tanınabilsem. Maalesef tanıyan pek az. İzleyici sayım, sayımdan da anlayabilirsin. <laughs> Takipçi sayımdan. Ben görevimi yapıyorum. Uyarıcıyım, bir uyarıcı. Pasif bir görev belki ama. Yani, ama e, eğer Rab işimi rast getirirse, doğru kişilere karşı ve etkili kılarsa sözlerimi, dünya savaşını bile durdurabilirim, öyle söyleyeyim. <laughs> Ona bağlı. Tek tane. Ne dilerse olur. Sadece beğendiğim kısmı aldım da. <laughs> Toxic Holocaust. Lord of the Wasteland. Güzel müzik. Bu çocuk da satanist. Ama onları da uyardım. Bir önce video yaptım işte. Beni şeytan sandınız. Müslüman biri, bir alim dedim. Benim dedim. Uyardım. Ne kadar etkili olur, kimlere etkili olur, Rab seçecek. Bazıları kurtulacak. Müslümanlar olarak göreceksiniz inşallah. O rockçıları. Benim gibi. Ben de rockçıyım. <laughs> Yeah, I'm a rocker man. And I'm Mehdi. <laughs> Surprise. <laughs> Evet. Latin Avrupalı bir e, rockçıymış. <laughs> Mehdi. Nereden biri? Üçüncüsü. Üçüncü bendim, evet. E, tanıyamadım bile. <laughs> Avrupalıyım ya, kanları ısınmıyor tabii. Bir de Rab gizlemek istedi herhalde. Son Mehdi'nin... E, benden önceki Mehdi Kodes'te sonraki de rahmetli edilmiş. O yüzden niye beni tanıtmıyor anladın mı şimdi? Beni kollamaya çalışıyor Rab aslında. <laughs> Yani beni esirgiyor. Evet. O yüzden de azınlık tanıyabilecektir tahminim. Öyle görünüyor zaten. Tamam. Neyse, geçmiş olsun diyeyim tekrar. Süremiz oluyor. Ee, Furkancılar. Bir, bir konuda uyarayım. Ee, hadislerin hepsine güvenme. Birinci kaynağı Kur'an'ı yap.
Eğer bunun tersini emrediyorsa kuyut, kuytul Alparslan Kuytul kardeş. Benim dediğimin tersini emrederse bence ondan kuytul. <laughs> Öyle söyleyeyim. İyi çocuğa benziyor. İyi arkadaş. Bembeyaz olmuş bir Mehdisi gibi. <laughs> Çok sıkıntı çekmiş belli ki. Ama zannetmiyorum. Ama hadisler onu, onu bile yanıltabilir. Dikkat et. Onun için sen Mehdi'ni izle, Mehdi'ni dinle. Ve Yecüclere bulaşma tavsiyem. Yani onlara, onlara senin sopalatma fırsatını verme. Yukarıya havale et. Metin gibi yap. Yukarıya havale et. Gerekli cezayı uygun bulursa verecektir. Bütün ordular Allah'ındır. Yunanlı'ya bombalatır, intikamını alır. Yapar yani. Korkunç güçleri var. Durdurulamayandır. <laughs> Yan, yan komşusunu bir atak yaptırabilir yani, bir ya da bir deneme, bir yoklama, bum yapabilir. Bir savaş çıkartabilir. Bu arada da siz pataklayan Yecücleri e, bombalarla pataklayabilir ya da beter edebilir. Onun için e, Erdoğan ve tayfası da Yecüclerdir. Onları da uyarıyorum. Amerika Deccal'dir diyorum. Ben de birleşin diyorum. Ama ne kadar etkili olur göreceğiz zamanla. Barzani'yi de uyardık. Kürtleri yani. Kürtleri, Kürtleri topladı orada biliyorsun. Aynı durumdalar. Yani şu an Türkiye'yi kuyusunu kazıyorlar. <laughs> Türkiye'nin başında şu an Cumhurbaşkanı bir de. He. <laughs> Kuyu kazanlardan biri. Felaketi görebiliyor musun? İşte bunu önlemeye çalışan ee, Süfyanlar, zar ettirenler. Kimler? Erdoğan, Erdok, Barzok. Kısaltıyorum ben bazen. Erdok, Barzok. İşte onları uyaracağız. Gerçek Mehdi'de buluşun, bana biat edin diyoruz. İkna olurlarsa, Amerika'nın Deccal olduğunu anlayabilirlerse belki kurtulabiliriz diye bir denedim. Göreceğiz ama zannetmiyorum, beni pek takmıyor onlar. <laughs> Pek ümitlenmeyin de. O süremiz oluyor bu arada. Geçmiş olsun diyeyim tekrar. Ee, Deccal Amerika'dır. Ee, memurları da Erdoğan ve Barzani'dir. Süfyanlar görünüyorlar. Bana itaat etmedikçe de e, beni görmezden gelirse siz onları görmezden gelin. Ama gidip de kendinizi dövdürmeyin tabii. Akıllı olun. Yukarıya havale edin. Tek tane havale edin. Abim sana havale ediyoruz. Yani gereğini yap der. O en güzel şekilde neticelendirir. Ceza uygun bulursa da verir. Yunanlı'ya bombalatır. Bu yazda olabilir, öyle bir söylenti var çünkü. Tamam. Geçmiş olsun tekrar. Süremiz oluyor sevgili Furkancılar. Allah'a emanet olun. Alparslan Kuytulucu'ya da selam olsun. Geçmiş olsun diyeyim. Hoşçakalın.